Arkadaşlar merhaba tekrar. Şimdi yüzü biliyorsunuz birlikte ördük. Ben kirpikleri nereye denk getireceğimi, hepsinin simetrik olması için önceden böyle iğnelerle yerlerini belirledim. Ağızı da nereye yapacağım, hatta şöyle güldüreceğiz onu, belirledim. Şimdi ipime iki katlı siyah iğneme, daha doğrusu ipimi geçirdim. Bu size kalmış. Şimdi kafa açık, gördüğünüz gibi alttan böyle çalışması çok daha rahat oluyor. Şimdi bu yüz şekillendirme, kirpikler falan tamamen sizin şeyinize kalmış. Nasıl istiyorsanız şekli verebilirsiniz. Önemli olan karşı tarafla aynı olması. Bakın işaretlediğim yerden girip tekrar aynı yere çıktım. Şöyle. Sonra da şu işaretlediğim yere giriyorum. Ve görünüyor mu? Bir taraftan da kamerayı kontrol edelim. Şöyle bakın. Devam edelim karşıya geçmeye. Bir kere de geçemeyebilirsiniz. Aynı çıktığınız yerden girerek devam edebilirsiniz. Şimdi hangisi kolay? Şuradan çıkmak en kolayı bana. Belirlediğim yerden çıkıyorum. Sonra bunun tam karşısı olan şurası buluyorum, tam şu hemen gözün bittiği yer, şu sıra yani. İşaretleyip şuradan çıkıyorum. Evet. Aynı olmadı. Neden? Çünkü tam dibinden çıkmadım. Değil mi? Evet. Şuradan tekrar gireceğim. Oy. Şöyle. İpimizi düzeltelim. Şöyle tekrar gidelim. İçimize sinmezse sökeriz. Hiç problem yok. Bakın. Bir daha şöyle gelelim. Bu tarafı kirpikleri koyu renk oldu. Niye? İki kere geçtik. Şöyle.
Bu biraz ben yaptım siz yapmayın videosu olsun. <laughs> İyi ayarlayın girip çıktığınız yerleri. Şöyle. Tamam. Bakın yüzün herhangi bir yerinden çıkıp aynı noktadan geri girdiğiniz zaman sıkıntı olmuyor. Şöyle. Bunları da alalım buradan. Şimdi diğerini iki kat yaptık ya. Bunu da iki kat yapalım. Aynı koyulukta olsun diye istedim. Şöyle. Kirpikleri yaptık. Gördüğünüz gibi. Şöyle. Şuradan girelim. Ve ilk başladığımız noktadan çıkalım. Şöyle. Sonrasında alttan bu ipi bağlıyoruz. İçerisinde kalacak arkadaşlar. Şöyle bağlıyoruz. İçerisinde bırakıyoruz. Şimdi arkadaşlar şunları da alalım. Göz çukurunu oluşturacağız. Şöyle uzunca bir iğnem var. Çuvaldız da diyebilirsiniz ona. Ten rengi, yani kafayı ördüğüm renkle yapıyorum bu işlemi. Şimdi kafanın herhangi böyle arka yerinden girip şöyle göstereyim. Kafanın arka tarafından bir yerden giriyorum. Gözün şu üst kısmını görüyor musunuz? Şurayı. Bakın çıktığım yeri şöyle. Ve arkadan şöyle ip bırakıyorum. Şu kadar. Sonra gözün hemen bu tarafına geçiyorum. Yine arkadan herhangi bir yerden çıkıyorum. Bu da olur mu? Olur. Çıkıyoruz herhangi bir yerden. Ah. Kaçırdık. Tekrar yapalım. Arkadan herhangi bir noktadan giriyoruz arkadaşlar. Tekrar olsun. Gözün Bu tarafına bakın buradan çıkıyoruz. Ama bu sefer arkadaki ipi tutalım hadi, değil mi? Sonra gözün bu tarafından girip herhangi bir yerden çıkıyorum. Gördüğünüz gibi. Sonra aynı noktadan tekrar girip, burası önemli. Çıktığınız yerden aynı yerden bakın, buradan çıktığınız yerden aynı yerden girip bu sefer gözün burasına geliyoruz. Şu kısmına. Sonra gözün bu tarafına geçiyoruz. Arkadan ilk girdiğimiz noktadan çıkıyoruz. Uzunca bir iğne kullanırsanız, yani çuvaldız gibi ya da büyük uzun yorgan iğnesi gibi çok daha rahat aynı yerden çıkmış oldum gördüğünüz gibi. Şimdi bu ipleri çekerek göz çukurunu oluşturacağız. Benim gibi uzun iple çalışırsanız böyle kazalar yaşarsınız. Şimdi şöyle <clears throat> gördüğünüz gibi işlemleri yaptık. Henüz sıkıştırmadım. Ne yapıyorum? Arkadan aynı noktadan çıktığım için bir tanesini çekiyorum biraz. Bakın. Sonra diğerini biraz çekiyorum. Ve göz çukurlarımız oluşuyor. Şöyle güzelce çekelim. Bakın. Oluşturduk göz çukurlarımızı. Bu kadar yeterli. Çok fazla çekersek yüzün şeyi bozuluyor. Bakın şöyle. Arkadan gördüğünüz gibi dışarıda bağlıyoruz. 2 3 iğneyi ben böyle ipi katlarını ayırmadım. Oldukça kalın. 3 katlı zaten Nako pırlanta. 3 katlı olarak bu işlemi yaptım. Şimdi her ikisini de kesiyorum. Sonra şöyle yaptığımda bakın kolayca içine girdi ve yok oldu. Yüzümüzde göz çukurunu oluşturmuş olduk. Şimdi sıra geldi ağız ve diğer göz altlarını yapmaya. Bu sefer arkadaşlar alttan giriyoruz böyle. Bu belirlediğimiz yerin, görünüyor mu? Şöyle biraz netleştirelim. Belirlediğimiz sık iğnenin hemen yanındaki sık iğneden şöyle göstereyim. Giriyorum. İpi tamamen çekmiyorum. Yine bağlayacak kadar bir mesafe bırakıyorum. Sonra toplu iğneyi işaretlediğim yerden hemen yanındaki sık iğneden giriyorum ve bu sefer gözün alt kısmından çıkıyorum. Bakın.
Evet. Sonra hemen bir sık iğne yanından tekrar giriyorum. Bu sefer buradaki belirlediğim ağız noktasına geliyorum. Orada da bakın sık burada belirlemişim yerini. Hemen bir yanından çıkıyorum. Şöyle. Yine uzun ip sorunu yaşıyorum. Buradan evet. Sonra belirlemiş olduğum şu bir yanındaki sık iğneden giriyorum. Gözün yine altından çıkıyorum. Şöyle. Sonra bir sık iğne yanına kayıp alttan çıkıyorum. Ne yaptım? Şimdi ne yaptım ortaya çıkacak. Oldu mu olmadı mı? Şöyle. Bu ilk başta girerken kullandığım ip, hemen onu biraz gerdireyim. Bu da çıktığım taraf arkadaşlar, bakın. Bunun ikisini istediğiniz kadar çekebilirsiniz. Ama nasıl bir ifade vermek istiyorum? Bu arada içinde tabii biz bunları dikince böyle bağlayınca şey oldu. Biraz boşaldı içi. Böyle bir yüz ifadesi oluştu. Ve bunu bağlayacağız. Şöyle keselim. Şimdi gördüğünüz gibi yüzü doldurunca böyle içinde bayağı bir boşluk oluştu. Niye? Biz diktik. Silikonlar çünkü sıkıştı. Burada şu doldurduğumuz burun kısmına birazcık silikon itersek güzel olur. Şöyle. Çünkü arkasında falan boşluk oluştu. Silikonları dikmiş olduk. Şöyle güzelce dolduralım içini. Çünkü artık ağıza şekil verdik. Sadece ağız rengini geçeceğiz. Bir de burun efekti yaptıktan sonra yüzümüz bitiyor. Kafayı dikeceğiz. Sonra saçlar başlayacak. Saç işleyeceğiz. Saç dikeceğiz. Şöyle. Bakın. Şimdi ağzı da yapınca yüzdeki gülümseme daha çok belli olacak.
Şimdi arkadaşlar benim şöyle çok belli değil ama kıpkırmızı değil, bir böyle bordoyla kırmızı arası bir ipim var. Yine Odana Copperland 3 katlı. Düğüm yaptım arkadaşlar. Şuradan gülme efekti verdiğim noktadan bakın şuradan giriyorum ve tam karşısındaki yerden çıkıyorum. Sonra tekrar yine aynı noktaya geliyorum. Şöyle bakın güleç bir kızımız olacak. Şöyle tekrar aynı hareketi yapalım. Umarım görünüyor. Şöyle. Şurayı daha mı çok sıktık acaba? Bir daha geçeceğim. Ne kadar belirgin olursa ben o kadar çok seviyorum ağzı. Sonra bunu ben böyle kullanırken ayrışır endişesiyle şöyle altından geçiyorum. Şöyle böyle sararak arkadaşlar, sarma diyebilirsiniz buna, ne dersiniz bilmiyorum ama örme diyebilirsiniz. Şöyle etrafını sararak iplerin birbirinden ayrılmaması için böyle bir yöntem uyguluyorum. Ve ağızın yani şöyle oynamaması için de en son buradan girip tam ortasından çıkıyorum. Sonra bu ağızı altından giriyorum. Şöyle aşağıya doğru batıyorum. Sonra da en yakın çıkış yerimiz burası. Buradan çıkıyorum. Bu şekilde. Bakın kızımızın şu an burnu yok. Birazdan burnu da olacak. Burnunu işleyince daha böyle bir yüz şeyi kazanmış olacak. Hatta şöyle bakarsak daha bir <laughs> anlam kazanmış oluyor. Şimdi burnuna geçelim. Burnu nasıl yapacağız? Örerek koyabilirsiniz burnu. Üzerine yuvarlak olarak örebilirsiniz. Ya da hemen yerini belirleyelim ilk önce.
Şimdi ben hemen böyle hızlıca yerini belirledim burnun. Yine alttan giriyorum arkadaşlar. Bu belirlemiş olduğum yerden çıkıyorum. Sonra hemen karşısındaki belirlediğim yere geçiyorum. Yine aynı yerden, az önce girdiğim yerden tekrar çıkıyorum. Bu hareketi birkaç kez yapacağım. Bu arada altta silikonları almış olduğum için orayı silikonlarla dikmiş oluyorum. Şöyle. Şimdi buradan girip aynı bu çıktığım yerin bir üst. Şöyle bakın, az önce buradaydım. Bir üst sırasından çıkıyorum ve tam karşısına geliyorum. Yani bir sıra üste kaymış oldum arkadaşlar. Şöyle. Arada da sıkıyorum. Orada bir çıkıntı oluşmasını sağlıyorum aslına bakarsanız. Sonra buradan girip alttaki sık iğneden çıkıyorum. İlk girdiğim noktadan. Sonra karşısından geçip bir de yukarıdan çıkıyorum. Bakın. Aslında orada bir şey yok. Yani sadece diktim orayı. Ama orada böyle bir çıkıntı oluşmuş oldu. Yani burun gibi bir çıkıntı oluşturdum. Bu işlemi, böyle gidip gelme işlemini birkaç kez daha yapabilirsiniz isterseniz. Ya da buraya dikme yuvarlak bir burun da yapabilirsiniz. Tercih sizin. Bana böylesi çok daha kolay geliyor. Şöyle alttan çıkıyoruz. Evet, şimdi bakın burnumuz var. Ağzımız, gözlerimiz, kirpiklerimiz. Kaşlarımızı yapmadık. Kaşlarımızı da hemen işaretleyelim. Bakın arkadaşlar, ben iğne ile nerelere kadar olmalı kaşım, bunları belirledim. Bu arada hala büyüklüğüne karar veremediğim için sürekli değiştiriyorum. Ama aynı anda değiştiriyorum. Böyle bir kaş yapmayı planlıyorum. Ama hala da kararsızım, bu kadar büyük olmalı mı diye. Birer tane küçültüyorum şimdi. Şöyle geri çekiyorum ve bunu hep simetrik yapıyorum. Yani bir tanesini ne kadar yaparsam aynı olması için onu da sonra da böyle aynı hizada olup olmadıklarını anlamak için kontrol ediyorum. Buna karar verdim. Şimdi hemen iğnemi, ipliğimi geçireyim.
Şimdi arkadaşlar küçük iğnemle şimdi buradan girmek isterim ama iğnem küçük olduğu için giremiyorum. Hemen şu gözün yan tarafından bakın şöyle gireceğim. Ve ucunda düğüm var ipimin. Yalnız girerken şöyle alttan bir silikon alıyorum bir miktar ki ip hemen bakın gördünüz mü? Bu kadar. Hemen girdi ve silikonu da böyle alttan aldığım için direkt çıkmıyor. Şimdi buradan çıktım arkadaşlar. Buradan direkt şu başa geliyorum. Bakın şuraya. Oo, kaçırdım orayı. Şurasıymış. Şöyle. Tekrar aynı yere gidiyorum. Şöyle. Sonra bu üçüncü belirlediğim nokta var ya, buradan tekrar girip bu noktadan çıkıyorum. Birkaç kere kaşın üstünden geçmek istemedim. Kaşlar çok kalın olmasın diye. Ben kaşı birazcık böyle kaldırarak seviyorum. O yüzden alttan şöyle yapıyorum. Gayet yeterli. Hemen ipin üstünden aynı noktaya giriyorum ve bu tarafa gidiyorum. Bu ilk noktamıza gidiyorum. İpim, iğnem oldukça küçük ama başardım galiba. Bakın tek kaşımızı yapmış olduk. İstiyorsanız kalınlaştırabilirsiniz. Bunu çıkarıyorum. Yine karşıya atlıyorum. Diğer iğnenin olduğu yere bunu çıkarıyorum. Sonra kaşın karşı tarafına geçiyorum. Şu şekilde. Sonra bu noktadan girip üçüncü iğnemin olduğu yerden çıkıyorum. Bu iğnemi de alıyorum. Sonra bu ipi, kaşımızı pardon, şöyle alıp iyice çekiyorum ve girdiğim aynı noktadan aşağıya doğru bir hareketle çıkabiliyor muyum? Evet, çıktım. Çıktım. Bakın hemen bir mimimiz oluşmuş oldu. Şöyle düzeltelim kaşını. Çekiyoruz ve ipimizi bağlıyoruz. Şimdi yüz şekillendirmemiz bitti. Ben böyle bakıldığı zaman çok belli olmuyor. Şöyle yapalım. Bakın. Şöyle üstten bakalım. Yani yüz böyle yüz yuvarlak değil. Bir burun, bir ağız çıkıntısı falan var. Yani hafif bir gülümsemesi var. Bazen böyle çok fazla oluyor ya da böyle çok sıkıştırılmış oluyor. Bilmiyorum, yani bu tamamen size kalmış. Ben biraz böyle tebessüm, bakın yukarıdan görüntüsüne yüzün. Bir Yüz yuvarlak bir top değil yani, onu anlatmaya çalışıyorum. Şimdi dikiş işlemimiz var ki bence bebekteki en önemli yerlerden biri bu boyun dikişi olacak. Bir sonraki videomda boyun dikişini, sonrasında da saçları göstereceğim. Sonra da elbisemiz kalıyor. İçerisine ben silikon koyacağım arkadaşlar. Ben kablo falan koymuyorum. Çünkü oynadıkça o kablonun kırılması mümkün. O yüzden bu sıcak silikon tabancalarının olduğu silikonlardan içerisine omurga gibi uzatıyorum. O ne kadar esnese de herhangi bir deformasyon ya da örgünün içerisinden çıkmak gibi bir şey mümkün olmayacağı için böyle bir yöntem kullanıyorum. Dikiş kısmında görüşmek üzere.